Araba araçtan anla. Araba araçtan anla.
Ben mi geçiyorum? Tamam. Aracı nasıl buldun?
Çok iyi, çok güzel aracı.
Buralar olduğu gibi bak elektronik sakın. Burada Amasya var.
Evet,
ondan sonra üstte var.
Allah inşallah bize de nasip eder ya.
İnşallah. Yazılmış mıydın sen?
Ya. Teşekkür ederim. Vay be. Allah helal olsun ya. Hangi?
Tamam ben çektim. Hadi. Bir de beni çek Murat abi. Ben de geçeyim.
Lan dursana lan Muharrem.
Hadi Muharrem. Daha gerek yok. Rahat rahat hareket edin. Herkes bilecek, fotoğraf çektirecek. Araç Togg yapıldı. Amasya'mıza hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.
Ay maşallah hacı dedeme bak ya. Allah razı olsun.
Yaşa dede yaşa.
Duygular nasıl?
Tayyip babam.
Baba yiğit, baba yiğit.
Çok iyiyim. on yaşına düştüm. doksan iki yaşındayım.
Allah razı olsun.
iki yaşına düştüm. iki yaşına Tayyip'i görünce. İbrahim Aslan. dokuz yüz bin dokuz yüz otuz beşli.
Camı açıyor, açıyor.
Tamam. Hadi gel. Hadi İbrahim abi.
Cam açılıyor mu başkan?
Hadi.
Hepinizi öpüyorum.
Hadi. Hadi.
Gel. Mesude abla.
doksan iki yaşındayım. üç yaşıma düştüm şimdi görünce sizleri.
Aracımız çok güzel, harika. Vatana, millete, alanlara hayırlı olsun diyorum. Ben şimdi görme engelli bir kardeşinizim ama yıllarca araç süren bir kardeşinizim. Arabaya biner binmez arabanın içindeki rahatlığı, konforu hissettiğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki bu adam görmüyor diye düşünüyorsunuz ama buradaki rahatlığı inan yüreğimde hissedebiliyorum.
Gözlerim yaşaracak şimdi konuşurken bile heyecan duyuyorum. Türk milleti bunu başardı. Allah'ın izniyle bizden sonraki nesil çok daha büyük şeyler başaracak.
Görünenden daha heybetli. Bana çıktı, bekliyorum inşallah. Ama yani daha heyecanlandım. Görünenden daha baba yiğit.
Çok güzel. Bayıldım yapılanlardan, Allah razı olsun.
yedi bin altı yüz on beşinci.
Ne zaman gelecek araç?
Ağustos'ta inşallah. Arabayı bir test edeceğiz, bakacağız, işte kontrol edeceğiz. İnşallah göreceğiz canlısını. E, heyecanlıyım işte çıkması için çok heyecanlandım. İnşallah kısa zamanda da e, bekliyorum arabamı.
Efsane yani, biz çok mutluyuz. Saat sekizden beri bekliyorum burada Saray Düzkışla binasının önünde.